Evet. Merhaba gençler. Merhaba kelimesini videolarda kullanacağım. Çünkü artık merhaba demek diye bir şey kalmadı sanıyorum. Herkes selamun aleyküm yapıştırıyor. Ondan sonra hemen konuya giriyor. Abi merhaba, nasılsınız? İyi misiniz? Yani bir hatır sormak ya, bunlar kalmadı. Yozlaşıyor muyuz diyeceğim de yani yozlaşmak da biraz kötü bir kelime olacak. Böyle bir dert yandım videonun başında. Bugün başımıza enteresan şeyler geldi. Onları bir ara anlatırım diye tahmin ediyorum ama yakınmayacağım şimdi yani. Bazı denyoluklar yaşandı. Bireysel denyoluklar olduğu için insanlara mal etmeyeceğim bu durumu. Şimdi bu otovlogumuzda ne konuşacağız? Hemen girelim konuya. Bir yıldız balık adam nasıl olunur? Şimdi sen ne alaka dersen, biraz önce hatırlayamadığımdan dolayı baktım. 7 senedir dalış eğitmeniyim. Tahmini 14 senelikte bir dalış geçmişim var. Dalış camiasına da top atalım da Akgöt Karagöt meydana çıksın. Kamu spotunu veriyorum. Kendini dalış eğitmeniyim diye tanıtan dalış liderlerinden uzak durun. Birçok teknede karşınıza çıkar. Kimden eğitim aldığınıza dikkat edin. Gerçekten o adam dalış eğitmeni mi? Brövesini gördünüz mü? Sicil kaydını gördünüz mü? Gibi şeyler. Çünkü çok başımıza geliyor. Abi eğitimi veriyor adam falan. Güzel. Bir bakıyorsun brövende onun ismi yok. Neden? Çünkü dalış eğitmeni değil. O bir 3 yıldız dalış lideri. Türkiye'de çok yapılan denyoluk bunlar. O yüzden dalış eğitimi aldığınız kişi ileriki dalış hayatınız boyunca sizin için epey önem arz edecektir. Dikkatli olmakta fayda var. İyi bilinen kurumlardan, iyi bilinen eğitmenlerden dalış eğitimi alınabilir. Evet, şimdi bir yıldız dalıcı olmak için ne gerekli abi? 14 yaşını doldurmuş olmanız gerekli. Bu CMAS için. PADI'de daha küçük yaşlara eğitim verilebiliyor. Onun brövesi bir yıldıza tekabül etmiyor. PADI sistemi daha farklı bir sistem olduğu için ben CMAS'tan gideceğim. CMAS daha Türkiye'de yaygın bir sistem. Abi 14 yaşını doldurdun. Dalış yapmana mani olacak bir hastalığın olmamalı. Bu bir formda zaten formu doldururken çıkıyor ortaya ama işte önemli bir kalp rahatsızlığı, akciğer rahatsızlığı, kulak zarın deliktir.
Basınç esnasında başına bir, yani basınç altında başına bir şey gelmemesi için aslında bir hiperbarikten onaylı sağlık belgesi gerekiyor ama bunu sadece eğitmenler için istiyorlar. Normal dalıcılar için daha dalış yapabilir belgesi almana gerek yok. Lakin bir dalışa mani hastalığın olmaması gerekli. Ondan sonracığıma internette yüzme bilmek gerekiyor diyorlar. Lakin yıllardır yüzme bilme gerekmiyor dedik. Neden? Çünkü bizim yüzmekle alakalı bir durumumuz yok. Biz zaten üzerimizde bulunan denge ile yani BCD dediğimiz zamazingoyla suda bir sepiyede duruyoruz. Yani bir ara katmanda duruyoruz. Palet çırpmamız yüzme biliyoruz demek değildir. Yani yüzme bilme olayları 3 yıldızda falan gerekiyor ama normal dalış yapmak için yüzme bilmek gerekmiyor arkadaşlar. Bu ince bilgiyi de vereyim. Ondan sonra bu şartları doldurdun, yani bu şartları karşılıyorsun abi. Gayet basit. Ne yapıyorsun? Gidiyorsun bir dalış merkezine. İstanbul'da olabilir. Dalış teknesinde, dalış tekneleri de bir dalış merkezidir bu arada. Dalış merkezine, dalış teknesine gittin. Öncelikle bir teorik eğitimi var bunun. Yaklaşık hani 2 gün sürebilir. Bu seninle eğitmen arasındaki bağa göre de değişir yani. Kimisi saatlerce dinler, kimisi saatlerce dinleyemez. Teorik eğitimi de cepte. Teorik eğitimi aldın. Teorik eğitimden sonra eğer imkan varsa bir havuz dalışı yaptırılıyor. Ama havuz dalışı denizde psikolojik bir rahatlama olarak gerçekleşiyor. Genelde Türkiye'de herkes 4 tane deniz dalışı yaptırır. 4 tane deniz dalışı yapmanız şart. İlk ikisi, üçü beceriler olarak geçiyor. Dördüncüde tekrardan becerileri tazeliyorsunuz. Becerileri tazeledikten sonra 18 metreye doğru bir iniş başlıyor. Bu sizin ilk derin dalışınız olmuş oluyor. İlk zamanlarda tabii ilk 4 dalışta harikalar yaratmanızı kimse beklemiyor. Zaten daha yeni adapte olmaya başladığınız bir dünyaya giriyorsunuz. Farklı bir dünya. Ayarlaman gereken denge eleğin var. Biraz nefes kontrolün var. Heyecan var. İlk hafta sonu böyle tatlı, neşeli, heyecanlı, ağzın kulaklarında bitiyor. Ondan sonra sana bir yıldız dalış brövesi geliyor. Ondan sonra istediğin yerlerde bir yıldız dalıcı olduğunu beyan ediyorsun. Sana uygun gruplarda dalışını eda ediyorsun. 2 yıldıza falan geçmeyeceğim şimdi. Bir yıldız benim, bir yıldızlarla dalmayı herkes çok sevmez. Çünkü böyle çok her yerdelerdir. Daha dengeyi ayarlayamadıkları için, ama herkes o yoldan geçmiştir yani, bu da ayrı mevzu. Ben de ikileri hiç sevmem. İki yıldızlardan nefret ediyorum abi. Çünkü iki yıldız Avrupa'da Kıyaslayamayacağım çünkü Avrupa'da çok dalışım yok ya da Avrupalı dalgıçlarla o kadar münasebetim yok. Ama Türkiye'de abi 2 yıldız dalıcı hemen şey kafasına geçer. Ben oldum kafasına geçer. 20 dalış yaptı ya, eline aldı 20 dalışını, 2 yıldız kursuna geldi. Onu da başarıyla geçti. Zaten yani 20 dalış yaptın. Biraz şeysen, bu işe gönül verdiysen 2 yıldız eğitimini hemen alırsın. Hemen 2 yıldız olursun. 2 yıldız oldu mu abi? Bir 42 metre indim mi artık derin dalış falan bitti yani. O kafada bitirir. En sevmediğim iş abi. Ben oldum diyen insan profili. Ben oldum diyerek hiçbir yere varamazsın. Ki genelde de hiçbir yere varılamaz. Ondan sonra deneyim kazandıkça ya benim daha gidilecek çok yolum var dersin. Ama bir yıldız öyle değildir. Bir yıldız zaten korkar. Yaptığı işten de korkar ve hata yapmaya meyilli değildir. Ama iki yıldız cehaletten dolayı. Aslında cehalet demem şöyle. Biliyor ama ben oldum egosuyla bütün olayı kaçırıyor. Yani asıl yapması gerekenleri kaçırıyor. Yani siteye de geldik ama dışarıda yer yokmuş. Aa, var. Bütün olayı kaçırıyor abi. Neyse, iki yıldız konusuna sonra geleceğim ya. İki yıldız anlatacağım. Şimdi bir yıldız ne yapıyorduk abi? 14 yaşını doldurmuş olmak gerekiyor. Ondan sonra gidip bir dalış merkezinde kayıt yaptırması gerekiyor. Kişinin dalışa mani olacak bir hastalığı olmaması gerekiyor. Yüzme bilmek gerekmiyor. Bunu tekrardan altına çiziyorum. Ondan sonra belirli saat teorik eğitimini alıyor. Ondan sonra 4 tane deneme dalışını, ay 4 tane eğitim dalışını eda ettikten sonra başarılı bir şekilde, başarılı bir şekilde olmazsa bu arada bir yıldız brövenizi alamazsınız. Gerekli becerileri yapmak zorundasınız. Suyun altında yapacağımız 4-5 tane beceri var. Bunları kesinlikle doğru eğitmenin gözetiminde yapmak zorundasınız. Yoksa bröveyi alamazsınız abi. Bu kadar basit. Ondan sonra 4 dalış, bir 18 metre dalışı ve bir yıldız çiçek gibi bir yıldız balık adam brövesi. Şimdi ben kapatıyorum. Yukarı çıkacağım, işlerim var. Kendinize iyi bakın. İnşallah suyun altında karşılaşırız.